Plat çerçeve mi oğlum bu, Emerald mı? Hangisi bu? Karşı Warwick Türk. Warwick OTP bildiğim kadarıyla.
Mücadelesine de çok iyi başlamamışlardı.
Lynx'e battık.
Geri dönüş yapmışlardı, hatırlarsın o maçı.
Easy win.
Bakalım burada benzer bir senaryo olacak mı? Bence daha zor o maça göre.
Yani takımı iyi oynuyor tabi de.
Özellikle yani bir üçlü kuvvet
Sonuçta AD Carry ile fight'ları mesela şöyle düşünün.
Ha, bu Ezreal'a karşı ilk eşyayı bitiren, ilk tam eşyayı bitiren Ezreal'a karşı
Boostgate de iyi oynadığı maçta AD Carry'leri sıçıyor mesela.
Mesela Skort'un takımı bok gibi oynuyor kanka.
işler çok zor çünkü Ezreal
Hı.
Ya benim demek istediğim biraz da o ya.
gittiği her yerde öncelik alacak. Ultisiyle, yetenekleriyle ve Beşiktaş çok daha esnek olacak Ezreal'ı orta koridorda tutarak.
Hani takım özgüveni diye bir şey de var abi. Zaten ama Rap geçen sene de bence en iyisiydi. Şey team fight oynama
İyiydi de.
Evet.
konusunda DP.
Çal lan baronu aptalın evladı Vayne. Yok. Öldürün kanka beni de bitsin oyun. Why no FF? Morgana. Why?
Aşkım tövbe.
Millet parti öldü abi senin yüzünden.
Çare tane, tane, bu alemde tek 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 bir tane.
Bro. Başlarım şimdi jungle'ına. Agro blok. Blok da yok. Çek 31'ini. Çek 31'ini devam et. Grab sesi duydum. Forward position. Beden dilimizi geliştirelim. Beden dilimiz çok kötü. Beden dilimiz çok kötü.
Ananı sikerim Kha'Zix. Bir anda full Rabadon'la Kha'Zix'e oyun içinde tek atma işi ya. Var ya ne sinir kalırdı ne stres kalırdı amına koyayım. Bir anda şu itemler AP'ye dönüşüyor. Bir anda oyunda CS'deki böyle kendi takım arkadaşını vurma açılıyor. Bug'a giriyor. Malphite'la ultiyi bir koyuyorum. Kha'Zix'e 2750 ile teki koyuyorum böyle. Sonra gelip Malphite dansını şöyle adamın üstünde yapmaya başlıyorum. Var ya ne zevkli olurdu ya. Bir anda şöyle kanka adamın üstünde. <laughs> İşte o zaman var ya oyundan ne zevk alırdım ya. 13 puanım vardı, onu da aldılar. Baksana ya kanka Malphite'la 25K.
Adımları aldı. Bu hatalı. Sebebi şu. Diyelim ki bir takım savaşında Ahri E'sini Leona bütün kitle kontrolünü Galio'nun üstüne atsın. İşte saçmalık burada başlıyor. Ahri Galio'nun peşinde değil ki. Ahri Ezreal, Karma ve Nidalee'nin peşinde.
Ben koçluk almak istiyorum.
Onlar daha
Abi Ahri Galio'nun peşinde değil ki. Jax'ın item ne peki burada?
Mantık fena kopartıyor ya.
Burada Jax'ın item ne? Amına koyayım, ilk defa görüyorum lan.
O iyi bu arada Tank Jax.
Iceburn çekmiş.
Tank Jax bayağı iyi bu arada.
kırılgan, kolay alabileceği hedefler.
Şaka yapmıyorum.
Galio'nun asıl burada korkması gereken şey kitle kontrol değil. Jinx, Wukong ve Jayce'den gelecek saldırı gücü hasarı. Yani çelik kaplamalı çizme ayakkabısının çıkması
Aynen öyle.
Peki Jayce'le Wukong'un amacı Galio mu?
İşte o da başka bir videonun
Peşinde değiller.
O <laughs> da başka bir videonun konusu.
konusu.
Bu arada Jayce de tank Jayce'tir zaten.
gerekiyordu. Bir tank niye kitle kontrolden korksun?
Hiçbir şey yok ki. Anlıyor musun? Adamlar yeteneksiz ve beyinsiz köpekler yani. Beleş First Tower var, Grubs'larımız var, Cannon Wave var. Pingliyorum, vuruyorum, adamın base'ini cancel'lıyorum. Yok, burada anasının amcığı var çünkü. Bak ne güzel bir yer. Bak annesinin amcığına benzetiyor burayı. O yüzden böyle oluyor bak. Ne kadar güzel bir yer. Bir sürü objektif var abi. Bakar mısın? Müthiş bir yer kanka.
Oy, 6 oldu, öldüm.
Bence kontak attı onda.
<laughs> Ya adamı bir delirtelim amına koyayım ya. Ulan lavuk ne komik öldü ya. Yardı beni orospu çocuğu ya. <laughs> Aa, büyük minyonu kaçırdım keyiften amına koyayım ya.
Oo. Oo. Girmese NPC diyecek. Onun anasını her türlü sevecek. Normalde beğendiğim oyuncu ya bu. Ama CC oynardı önceden. Bence trade'lerinde daha çok fazla damage yiyor gereksiz. İyi trade'leri değil. Mod varsa banlasın bu arada o arkadaşı ya. Çok biliyormuş gibi konuşmasın kimse bu chatte.
Elrond 9X bize hostlamış mıydı ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum beyler? Dün birisi bize hostlamıştı 20 kişi falan. Bu arkadaş mı hostlamıştı acaba? Hadi bu arkadaşı hostlayalım beyler. Kendinize iyi bakın. Bak bugün gerçekten teşekkür ediyorum eşlik ettiğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Yarınki 10 saatlik yayında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz. Bay bay.